Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki türlü sukuji yapımını göstereceğim. İhtiyacımız olan şeyler bir kağıt, keçeli kalem ve bir normal kalem. Diğer türlü yapmamız için bir süngere ihtiyacımız var. Şimdi şöyle yapacağız. İlk önce süngerimizin burasını böyle çıkaracağız. Birinciyi gösteriyorum. Yani burasını kenara koyalım. Tamam. Şimdi sadece süngeri kaldı. O yere kalmadı. Şimdi buradan şöyle şekilde ben şuradan keçili siyahımı alayım. Arkadaşlar bunu yapmak için keçili kalemler falan kullanmamız lazım. Yoksa olmuyor. Pek fazla görünmez yani. Şuraya ben arkadaşlar dondurma resmi çizeceğim. Nasıl çizsem? Şöyle bir dondurma resmi çizdim. Bunu boyayacağım şimdi. Hangi rengi boyasam acaba? Tamam, çilekli olur. Limonlu olur. Ee, sonra hangi renk kullansam? Çubuğu için hangi renk kullansam? Çubuğu için ben mor kullanacağım. Dondurma diğer için de pembe kullanacağım. Ben bu üç rengi kullanacağım şöyle şekilde. Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz? Ben bu dört rengi kullanacağım. Hadi başlayalım o zaman. Çubuğunu boyayacağım ilk önce. Kamerada gözüküyor mu? Bakın arkadaşlar şurasını mora boyadım. Bu birazcık koyu bir mor. Evet. Şimdi en üst katını çilek rengine boyayacağım. Yani kırmızıya.
Bakın şöyle bir şekilde. Ne boyadım? Sarıyla da boyadım. Aslında sarıyla da bir şey değişmeyecek çünkü sünger de sarı. Böyle bir şekilde. Burada daha iyi gözüküyor ama burada fosforlu sarı gözüküyor. Burada sünger yani bunun renginde diyebiliriz. Ben de sarı pek gözükmüyor. Ama burada fosfor. Sünger burada kamerada fosforlu şey gibi gözüküyor. Yeşil gibi gözüküyor. Sarı gözüküyor şuradan. He, sarı şurada. Şunu alayım. Şimdi ise pembe. Şöyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar şimdi bunları yerine koyuyorum. Bu buradaydı. Sarı tam yanındaydı turuncu ve pembenin. Kırmızı en baştaydı. Mor nerede? Mor ha buradaymış. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu kesiyoruz. Böyle kalın olduğu için kesmek de zor. Şu anda keselim. Ha, bu da kaldı. Bakın şöyle oldu. Şimdi şu tarafını da şöyle keseceğim. Şöyle.
Şöyle bir şekilde oldu. Burada böyle. Birazcık daha şuralarını keseceğim. Bakın şöyle bir sukuji değil aslında, böyle sünger sıkıyormuş gibi bir şey. Şimdi bu sıkıcımız buraya kalsın. Bunları da ben yaptım şöyle sıkıcı olarak. Şimdi şunları kenara çekelim. Burada bant da var. Tamam. Şurasını kullanalım zaten. Şimdi istediğimiz bir eşya ya da bir şeyi buraya çizip yapacağız. Ben ne yaptım acaba? Bir düşüneyim. Ondan sonra videoyu başlatayım. Arkadaşlar ne yapacağım karar verdim. Kalp yapacağım şöyle bir şekilde. Ama ilk önce kalemimle çizeceğim. Olmazsa gene sileceğim tabii ki de. Bence olmadı. Burası oldu ama burası olmadı. Silgimi bir alayım. Silgimi alalım, bu tarafı siliyorum. Oy, kağıdı gitti. Tamam, tekrar çizmeye deneyeceğim. Bu sefer bu taraf oldu, bu taraf olmadı. Ben kalp çizemeyeceğim ya. Kalpli bir eşya da yok. Kalbi bakıp da çizeyim. Yani. Silgim, silgim nerede? Silgim nereye kayboldu gene?
Ya Silgi nereye gittin? Az önce sen buradaydın. Arkaya kaçmış. Arkadaşlar video kendi kendine durabilir, kapanabilir. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bence bu sefer oldu. Yani çok da düzgün değil ama oldu. Şöyle kırmızı rengini alın. Ya. Şu elime bakar mısınız? Sizde mavi görünüyor, burada mor. Şu elimin rengine bakar mısınız? Simsiyah olmuş ya. Şurada. Şurada. Şöyle çevireyim şöyle. Hı. Yani şimdi kırmızıyla boyayacağım. Böyle boyamama gerek yok. Bakın şimdi. Şimdi şöyle. üç, iki, bir. Oldu, boyanmış. Şuraları birazcık taşmış ama olsun. Bundan zaten iki tane yapacağız. Şimdi bunu keseceğim. İnşallah gözüküyordur. Şimdi ha, tamam. Kamerayı değiştirdim de yerini. Şöyle bir şekilde kalbimi kestim. Şöyle. Kalp.